Toplama
Belediye toplama.
Adam orada elinde bir şey var. Kumandadan patlatacak.
az.
Ya ne yapalım? Bak.
Çok az.
dokuz bin altı yüz elli.
Tamam.
Halledeceğiz bu işi.
O araba oraya niye çıktı?
Ya oradan kumandalı patlatacaklar.
Bak önünde ma yeşilli birisi var.
Kumandalar zaten.
Tamam işte. Orada geziniyor.
Aha da patladı.
Huu. Şu an beklenen patlama gerçekleşti, görüyorsunuz. Zeminden bir şok etkisiyle ses duyuldu mu çok bilmiyorum.
Duyuldu.
Ama çıkan dumanı, tozu görüyorsunuz. Patlama yapıldı. Zaten araçlar durmuştu. Bir tane araç yukarıya çıktı. Şurada gördüğünüz araçtan inen bir kişi patlamayı gerçekleştirdi. Şu an hepimiz canlı şahit olduk.
Alttaki duruyor daha Salih aşağısı patlamadı.
Gözümüze soka soka patlatmayı gerçekleştiriyorlar.
Salih aşağısı duruyor. Orayı daha patlatmadı.
Şu an aşağıda beklediğimiz bir yer daha var. Orada da hazırlıklar yapılmıştı. Sabah beri biz takip ediyoruz. Her an orayı da patlatabilirler. Çünkü makinaların hepsi sustu. Araçlar, çalışanlar geriye çekildiler. Doğamızı katlediyorlar, talan ediyorlar.
Tam patlama olmayacak artık herhalde, gidiyorlar.
Geri döndü. Daha olmayacak galiba Salih. Araç geri çıkıyor.
Evet.
Şimdi oradan patlat.
Çalışanlar tekrar oraya doğru gidiyorlar. Demek ki patlatma bugünlük bu kadar. Patlatmayı sağlayan araç da yukarıdaydı ve şu an geriye dönüyor.
Şeyleri büyütsene bak, insanlar oraya doğru gidiyor Salih.
Burası hak, hukuk hiçbir şey tanımıyor.
Efendim. Gördüm ben, kapı bahçedeyim, görüyorum.
Kendi yasalarını kendileri çıkarıp kendileri işletiyorlar.
Evet. Burada yan tarafta.
Evet. Çalışanlar oraya doğru gidiyor.
Bahçede.
Size gösteriyorum. Sanırım görebiliyorsunuz.
Hı. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz.
Bugün de bek...
Bunun videosunu açtın mı şey?
A- aç.
Nereden açacağız? Göremedik sen şey.
Şimdi bak. Bak
on beş Nisan iki bin yirmi iki Cuma günü bugün bir patlatma yapılacağını haberini alıp burada nöbet tutmaya başladık arkadaşlarımızla birlikte. Ee, bir beş dakika kadar önce saat e, üçe beş kala gibi
Üç gibi de. Üç.
on iki on dört elli beş gibi patlama gerçekleşti. Ee, öncesinde bütün ekskavatör ve araçlar durmuşlardı. Şu an tekrar bir tanesi patlatılan bölgeye doğru hareket halinde. Orada çalışanları da görüyorsunuz. Patlatıldıktan sonra şu an taşlar alınmaya başlanacak. Hak hukuk tanımaz bir şekilde hala hem patlatma hem çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor burada. Her zaman dediğimiz gibi yüz altmış metre uzaklıkta. Şu an çıplak gözle görebileceğimiz bir uzaklık. Evlere yüz altmış metre mesafe. İnsanların yerleşim alanına verdikleri zarar, sağlıklarına verdikleri zarar hiçbir şekilde düşünülmeden yapılan, rant için yapılan bir olay. Tekrar çalışma başladı çünkü istedikleri patlatmayı gerçekleştirdiler. İstedikleri taşı da alabiliyorlar sonuçta. Keşan'da evlere yüz altmış metre uzaklıktaki taş ocağının yanından bu bilgileri sizinle paylaşıyorum. BOTAŞ'ın hukuk tanımazlığından ötürü e, taş ocağında bugün on dört elli beş gibi bir patlama gerçekleşti. E, Keşan Kent Ekoloji Platformu olarak bize gelen e, duyumda bugün patlatma yapılacağını öğrenmiştik ve on dört elli beşte dediğim gibi bu patlama gerçekleşti. E, bizler bu e, patlama anına da birebir şahit olduk. E, çektiğimiz görüntüler var. Bunları sizinle paylaşacağız. E, kesinlikle e, proje tanıtım dosyasında BOTAŞ'ın hazırlattığı patlatma yapılmayacağı yazıyordu. Fakat BOTAŞ hukuksuzca e, proje tanıtım dosyasına e, taahhütlerine uymadan patlatmalarını gerçekleştiriyor. E, bugün aslında birebir şahit olduğumuz bir patlamaydı. E, ÇED raporuna gerekli değildir diyenleri, bizim tarafımızdan sakınca yoktur diyenleri göreve davet ediyoruz. E, can mal güvenliğimiz buralarda bizim yok. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Camlarımızı açamıyoruz. Ee, az önce bir video daha çektim. Onu da sizinle paylaşacağım. Ee, videoda da göreceğiniz üzere kalkan tozdan sağlığımız da tehdit altında. Bizim e, sağlığımızı da hiçe sayıyorlar. E, kapımızı camımızı açamaz duruma geldik. Çocuklarımızı sokağa salamaz duruma geldik. Çünkü kamyonların geçiş güzergahı her zaman dediğimiz gibi şehir içinden, çok işlek yerlerden, okul önlerinden geçiyor. E, bu anlamda yetkilileri, yetkilileri sesimizi duymaya ve görevlerini yapmaya davet ediyoruz.